Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Dün gece Bitcoin tarafında çok güzel bir haftalık kapanış gerçekleştirmeyi başardık. Kilit direnç seviyelerinin üzerine bir haftalık kapanışın gelmesi açıkçası pozitif bir gelişmeydi. Peki bunun perde arkasında ne yatıyor? Bu sürdürülebilir midir? Bunları konuşacağız. Yine bunun arkasından bildiğiniz üzere 5 Haziran'la 9 Haziran arasında Apple'ın Worldwide Developers Conference'ı gerçekleşecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada da Apple tarafından bir önceki videolarda bahsetmiş olduğum üzere bir VR gözlük piyasaya sürmesi beklenmekte ve bu da aslına bakarsanız Apple'ın Metaverse'e ayak basması olarak lanse edilmekte. Peki bununla beraber hangi ürünlerde fırsatlar olabilir? Hangi altcoin'lerde güzel hareketlikler yaşayabiliriz? Bunları teker teker konuşacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Hızlı bir şekilde arkadaşlar analizlere geçiyorum. Geçmeden önce tekrardan hatırlatmak isterim. Bizlere destek olmak ve YouTube'daki algoritmayı tetikleyerek çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, son olarak da arkadaşlar Twitter, yine aynı şekilde Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Peki Telegram kanalı ve Twitter niye önemli diye soracak olursanız. Şimdi bildiğiniz üzere iyi kötü bir seçimi geride bıraktık. Seçim arifesi içerisinde herhangi bir paylaşımda bulunmak istemedim arkadaşlar kripto piyasayla ilgili. Çünkü niye? Hepimizin odağı aslına bakarsanız seçimlerdeydi. Ama Twitter üzerinden bakın 23 Mayıs'tan bu yana neyi konuşuyorum arkadaşlar? Burada şekillenmiş olan bir tane falling wedge'imiz vardı. Kilit direnç seviyesi neydi arkadaşlar? Yaklaşık olarak 27.500 dolar bandındaydı. Bu alanın mutlaka günlükte dirençten desteğe dönmesi gerektiğini net bir şekilde paylaşmıştık. Yine bunun arkasından dün itibariyle arkadaşlar şöyle bir tweet attım. Neyi paylaşmıştım arkadaşlar? Burada özellikle günlükte görebileceğiniz üzere halen günlük kapanışı gelmemişti. Ama buradaki direnç alanını kırmıştık ve şunu söylemiştim. Bakın grafik üzerindeki direnç alanının üstünde bir günlük kapanışın gelmesi, falling wedge formasyonu tetiklenmesi beklenir. Hafta kapanışı sonrası long patlatma hareketi çok güzel olur diye söylemiştim. Peki sonrasında ne gerçekleşti arkadaşlar? Tam olarak da konuşmuş olduğumuz üzere haftalık kapanıştan sonra aşağı yönlü Bitcoin tarafından 28.470 dolardan sonra tekrardan neyi görmektesiniz? 27.600 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme gerçekleşti. İşte tam da bu sebepten dolayı piyasanın bir adım önünde olmak istiyorsanız mutlaka mutlaka bizleri gerek YouTube, gerek Telegram, gerekse Twitter üzerinden takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına linkleri bırakıyorum. Şimdi buradaki yükseliş hareketinin perde arkası neydi? Önce bir onu konuşalım. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki videolarda ABD tarafındaki borç tavanı limitiyle ilgili yaşanan sıkıntıdan bahsetmiştim. Yine bunun arkasından Yellen'ın açıklamasını konuşmuştuk arkadaşlar. 1 Haziran'a kadar Amerika tarafındaki varlıkların nakitin yetmeyeceğiyle ilgili birçok farklı açıklama geldi. Yellen tarafından uyarı geldi ve bunun arkasından dün itibariyle ne geldi arkadaşlar? Borç limiti tavanında son dakika anlaşması gerçekleşti. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken kısım şudur, bakın. ABD Başkanı Biden'la Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy arasında prensipte bir anlaşma sağlandı. Dolayısıyla burada henüz masaya yatırılmış, imzalanmış bir anlaşma söz konusu değil. 2 yılına borç tavanının artırılması konusunda mutabakata varıldı. Peki burada kripto para piyasasını ilgilendiren durum neydi? Burada yukarı yönlü fiyat hareketini tetikleyen durum neydi diye soracak olursanız, hatırlarsanız önceki açıklamalarda Biden'ın özellikle kripto para traderlarını koruyan herhangi bir borç tavanı anlaşmasını imzalamayacağı yönünde açıklamalar olmuştu. Ve şu anda dün itibariyle gerçekleşen anlaşmada aslına bakarsanız vergilerle ilgili herhangi bir yeni içerik olmadığı bilgisi geldi. Bununla beraber arkadaşlar yukarı yönlü bir fiyat hareketi Bitcoin tarafında yaşadık. Şimdi bundan sonra önemli nedir? Onu hızlı bir şekilde masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından dediğim gibi Apple'ın VR gözlük çıkartarak Metaverse'e ayak basmasıyla beraber hangi ürünlerde fırsatlar var bunları konuşacağız ama bunlara geçmeden önce CryptoKing ailesi için BingX borsasıyla beraber bildiğiniz üzere bir işbirliğimiz söz konusu. Bu kapsamda arkadaşlar CryptoKing ailesine 50 dolarlık bir harçlık kampanyasını başlatmış durumdayız. Bir önceki videoda tekrardan paylaşmıştım. İlk kayıtla beraber 20 dolar, yine bunun arkasından ilk kayıt yapan arkadaşlar da ekstra 30 dolarlık bir işlem bonusu gerçekleşecek. Dolayısıyla toplamda arkadaşlar 50 dolarlık bir bonus sizleri bekliyor. Bu bonusu işlemlerinizde kullanabiliyorsunuz. Zarar etmeniz durumunda herhangi bir bakiyenizden düşüş gerçekleşmiyor. Buradaki bonuslarla beraber kar sağlamanız durumunda ise karınızı otomatikman arkadaşlar hesabınıza çekebileceksiniz. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmayın. Yine bunun arkasından 200 dolarlık bir depozito yapan kişiler için de 50 dolarlık ekstra yatırımlar gerçekleşecek. Yine bunun arkasında ticaret hacminizde 1000 dolarlık bir işleme ulaşmanız durumunda da ilaveten 50 dolar sizleri bekliyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki 50 dolarlık harçlığı mutlaka kaçırmayın demek istiyorum. Yorumlar kısmında kayıt linkini bulabilirsiniz. Yapmanız gereken yorumlar kısmındaki kayıt linkine tıklayarak aslında BingX borsasına kayıt olmaktır. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin'de arkadaşlar 23 Mayıs'ta da paylaşmış olduğum üzere bakın burada neyi konuşmuştuk 23 Mayıs'ta? Şekillenmiş olan bir tane falling wedge vardı. Alt taraftaki mor alan aslında bizim için destek seviyesi olarak karşımıza gelmekteydi. Bu alanın kırılması durumunda aşağı yönlü arkadaşlar 25.000 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme masa olabileceğini konuşmuştuk. Bitcoin tarafına yaklaşık olarak 25.850 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme geldi. Bunun arkasından tekrardan buradaki mor alanı boğalar tarafından ele geçirmeye başarıldı. Sonrasında ise arkadaşlar buradaki falling wedge'in kırılmasıyla beraber şu anda aslına bakarsınız kilit direnç alanını desteğe çevirmiş olduğumuzu görmektesiniz günlükte. Dolayısıyla bakın burası bizim için Çok kritik, dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar, bakın şu anda bir retest fiyat hareketiyle karşı karşıyayız. Buradaki önemli olan alan neydi? Yaklaşık olarak 27.500 dolardı. İstemiş olduğumuz durum buradaki retestle beraber arkadaşlar fiyatın yukarı yönlü fiyat hareketine devam etmesidir. Peki niye? Bakın arkadaşlar şöyle baktığınızda aslında neyi göreceksiniz? Burası neye benziyor buradaki formasyon? Aslına bakarsanız bir bull flag'e benziyor. Dolayısıyla buradaki fiyat hareketliliğinden sonra arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü Bitcoin'de 27.800 28.000 dolar seviyelerinin üzerine bir fiyat hareketiyle beraber yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etmesi beklenir. Dediğim gibi buradaki önemli olan arkadaşlar Bitcoin tarafında herhangi bir şekilde buradaki 27.500 doların altına herhangi bir günlükte bir sarkmanın gelmemesidir. Bakın bunu tekrardan net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Niye? Çünkü bakın sağ tarafta formasyonun başarısıyla ilgili görseli koydum. Falling wedge fiyat ilk etapta arkadaşlar üst bandı kırıyor. Bunun arkasından bakın bir geri çekilme, retest hareketi. Bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü impulsif fiyat hareketinin devam ettiğini görmektesiniz. Dolayısıyla Bitcoin tarafında beklemiş olduğumuz burada özellikle 27.500 doların üzerindeki tutunmamızın devam etmesi durumunda fiyatın yukarı yönlü devam etmesi yönünde olacaktır. Yine bunun arkasından hatırlarsanız arkadaşlar burada neyi konuşmuştuk? Şekillenmekte olan bakın bir düşen tepe formasyonu vardı. Dolayısıyla bizim için önemli olan, yani buradaki düşen tepe formasyonunu kırmak adına mutlaka buradaki üst band seviyesi olan arkadaşlar yaklaşık olarak 29.600-29.800 dolar seviyesinin üzerinde Bitcoin'de bir günlük bir fiyat hareketliliğinin tetiklenmesi bizim için önemli bir alan olacaktır. Yine bunun arkasından da şundan bahsetmek gerekir. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada hatırlarsanız bir tane descending broad formasyonumuz vardı. Bunun üst bandını kırdık. Bunun arkasından fiyatta destek seviyelerine doğru bir fiyat hareketli yaşadık. Şu anda da neyi görmektesiniz? Gerek Alligator, gerek RSI, gerekse T3 CCI indikatörüne pozitif fiyat hareketliliklerin yanmaya başladığını görmektesiniz. Bakın RSI şu anda 50 seviyesinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Yine bunun arkasından T3 CCI indikatöründe pozitif fiyat hareketliği gelmiş. Burada istemiş olduğumuz durum son nedir arkadaşlar? O da Alligator indikatöründeki yeşil çizginin aşağıdan yukarı yönlü mavi çizgiyi kesmesi. Bununla beraber arkadaşlar yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin tetiklenmesi beklenir. Niye? Çünkü bakın önceki videoda bahsetmiştim. Ne zaman ki arkadaşlar Alligator, RSI ve T3 CCI indikatörlerinde benzer bir fiyat hareketli, benzer bir kesişim gerçekleşse yukarı yönlü Bitcoin tarafında güzel fiyat hareketlilikleri takiben gelmiştir. Bakın örnek vermek gerekirse Alligator indikatöründe yeşil çizgi mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Görüyorsunuz değil mi? Yine bunun arkasından RSI 50 seviyesinin üstünde. TUCC indikatörüne baktığınızda pozitif fiyat hareketli yakmış. Bunun arkasından yukarı yönlü Bitcoin tarafında bir fiyat hareketliliğinin tetiklendiğini görmektesiniz. Yine aynı şekilde bakın. Şurası arkadaşlar. En yakın örneğe bakalım. Yeşil çizgi mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. RSI 50 seviyesinin üstünde. TUCC indikatörü pozitif fiyat hareketli yakmış. Bunun arkasından Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir fiyat hareketli geldiğini görmektesiniz. Dediğim gibi şu anda da önemli olan kısım arkadaşlar, borç limitindeki anlaşmanın halen bir taslak halinde olması. Dolayısıyla burada imzaların atılmasıyla beraber Bitcoin'deki fiyat hareketliliğinin devam etmesi beklenir. Buradaki en kritik olan alan 27.500 dolar seviyesinin üzerindeki günlük kapanışın buradaki fiyat hareketliliğinin devamının sağlanmasıdır arkadaşlar. Bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde Ethereum'a geçelim. Ethereum'a baktığınızda neyi göreceksiniz arkadaşlar? Buradaki destek seviyesi, birçok defa bunu konuşmuştuk. Fiyatın tutunmuş olduğunu görmektesiniz. Şu anda yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği devam ediyor. Önemli olan bakın Ethereum tarafında da şekillenmiş olan bir düşen tepe formasyonu var. Bunun kurulabilmesi için ilk etapta arkadaşlar mutlaka Ethereum tarafında da istemiş olduğumuz durum buradaki 1980 doların üzerinde Ethereum'un aslında bir fiyat hareketliliği, bir günlük kapanış yaparak buradaki yukarı yönlü momentum devam etmesidir. Alt tarafta bir geri çekime gelmesi durumunda Ethereum tarafında halen destek seviyesi arkadaşlar 1786 dolar olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bunun arkasından gelelim Apple tarafına. Şimdi Apple tarafında 5 Haziran'la 9 Haziran arasında bir konferans gerçekleşecek. Bu konferansta arkadaşlar Apple'ın yeni ürünlerinin tanıtması beklenmekte. Bu ürünlerin arasında da VR gözlük olacağı söylentileri söz konusu. Bununla beraber arkadaşlar Apple entegrasyonu olan ürünlere baktığınızda aslına bakarsınız. Apple'la beraber bir hikayesi oluşabilecek olan ürünlerin birincisi arkadaşlar Render olacak. Render'da hali hazırda yukarı yönlü bir fiyat hareketli gerçekleşti. Dolayısıyla burada bizim için önemli olan kısım, bakın şöyle yaptığınızda yukarı yönlü. Şimdi arkadaşlar burası önemli, geri çekilmelerde 0.5 ile 0.618 Fibonacci'nin altında herhangi bir günlük kapanışın gelmemesi gerekir ki yukarı yönlü arkadaşlar trendin devam edebilmesi adına, ki bunda karşılığı neyi göreceksiniz? Yaklaşık olarak 2.28 ile yine bunun arkasında arkadaşlar 2.13 civarlarında olduğunu söyleyebiliriz. Burada önemli olan destek seviyesi de arkadaşlar yaklaşık olarak 1.98 itibariyle karşımıza gelmektedir. Şimdi bunun arkasından Konuşacağımız bir diğer ürün STEPN olacak. STEPN'e baktığınızda bu piyasa içerisindeki en sevdiğim formasyonlardan bir tanesi arkadaşlar neydi? Falling Wedge'lerdir. Bakın istemiş olduğumuz durum tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar. Falling Wedge'in üst bandının kırılmasıdır. Şu anda STEPN'e baktığınızda birçok defa arkadaşlar bakın burayı test etmişiz. Yine burada. Yine burada. Aynı şekilde burada. Dolayısıyla arkadaşlar istemiş olduğumuz durum tam olarak şudur. Falling Wedge'in üst bandının kırılması. Kırılmayla beraber retest beklenir. Çok daha sağlıklı olur. Ki bunda karşılığı yaklaşık olarak şu andaki seviyelere baktığınızda 27.60. Bunun kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin STEPN tarafına devam etmesi beklenir. Sıradaki isim Wild olacak. Bu ismi Twitter üzerinden bizleri takip edenler hatırlayacaklardır. Çok güzel fiyat hareketleri yakalamıştık. Yaklaşık olarak %80 buradaki fiyat hareketiyle beraber güzel bir kar bıraktı. Şu anda baktığınızda ne göreceksiniz arkadaşlar? 37 cent civarında. Burada destek seviyesi bir destek bir alanı 34 cent itibarıyledir. Dolayısıyla burada geri çekilmelerde parçalı bir şekilde ürün toplanabilir. Bunun arkasından konuşacağım sıradaki isim Axie Infinity olacak. Axie Infinity tarafına baktığınızda da şekillenmiş olan bir tane Descending Broadway formasyonu var. Sağ tarafa formasyonun açılışı ile ilgili görseli koydum. Neyi göreceksiniz? İlk etapta arkadaşlar üst bandın yani direnç alanının kırılması beklenir. Şu anda ne göreceksiniz? Birçok defa tıpkı Wild'da olduğu gibi üst bandı test etmişiz. Ama her defasında arkadaşlar red gelmiş. Dolayısıyla istemiş olduğumuz durum ilk etapta burada sağlam bir giriş yapmak için yukarı yönlü üst bandın kırılmasıdır ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak arkadaşlar 7.94 itibariyle bu alanın retest sonrasında yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi beklenir. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.